Hepsi merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugün ne yapıyoruz Züleyha? Boyama etkinliği.
Evet.
Babamız da.
Merhaba.
Şimdi evet arkadaşlar, biz bugün boyama etkinliği yapacağız. Çünkü çok soğuk olduğu için dışarı çıkamadık bugün, değil mi anneciğim?
Evet.
O yüzden evde zaman geçirelim dedik. Şimdi KUROMİ'yi Züleyha boyasın. T-Rex dinozorumuzu babamız boyasın. Ben de tabii Hello Kitty boyayacağım. Bunları da altlarını alalım. Böyle altına koyalım. Düzgün boyayalım diye. Şimdi kalemleri böyle ortaya alalım. Dökelim hepsine.
Dökelim. Bunu dökmeyelim.
Şöyle. Bunları dökmeyelim istersen.
Ben bunu seçeceğim.
Evet. Evet, şimdi başlayalım bakalım. Kiminki daha güzel olacak? Züleyha'nın mı? Babanın mı? Benim mi?
Ana. Ana mor mı?
Mor mu?
Hı? Mor.
İstersen açalım biz bu kalemleri. Çünkü bu kalemlerin altları da farklı renkte.
Baba.
Çok seviyorum bu kalemleri.
Hello Kitty var mı?
12 tane ama 24 renk var. İki taraflı.
Mor varmış. Mor.
Hı.
Mor varmış.
Tamam, haydi. Hadi başlayalım bakalım. Kiminki daha güzel olacak? Ha, Hello Kitty'nin. Dur bakalım. Renklerini unuttum galiba ben ya. Neyse.
Ben kafama göre boyayacağım. Boyayacaksın Züleyha.
Mor.
Mor.
Mor. Buraları bunun ne renk? Pembe galiba.
Evet, pembe.
Tamam.
Sen mor rengi daha çok seviyorsun galiba.
Evet.
Sen en çok hangi rengi seviyorsun Züleyha?
Mor.
Mor mu?
Evet.
Pembe.
Pembe seviyorum.
Evet. Ben de pembe rengini çok seviyorum. Mor rengini çok seviyorum. Galiba her rengi seviyorum.
Evet. Baba sen ne seviyorsun?
Ben mavi rengi çok seviyorum.
Ama benim mavi renk o yapta.
Evet, senin dolguların mavi renkti değil mi?
Evet.
Evet.
Mavi vardı, başka ne vardı?
Arkadaşlar geçenlerde Züleyha'ya dolgu yaptırdık dişlerinde. Tabii çok abur cubur tükettiği için.
Evet. Evet.
Bir dolgusunu mavi, bir dolgusunu pembe renk yaptık. Evet. Onları da size çarşamba günü bizim dişçi randevumuz var. Tekrardan başka renk yapacağız. O zaman size çeker gösteririz. Değil mi Züleyha?
Evet.
Züleyha çok güzel. Dışarılara taşırmadan yapıyorsun.
Ama burası ayrı.
O olabilir o kadar.
Evet, sen taşıma.
Ben taşırmıyorum, dikkat ediyorum.
Evet. Yüz.
Yüzümüz beyaz ama istersen sen istediğin rengi boyayabilirsin.
Mor. Tamam.
Ama tabii arkadaşlar ben sol elle boyadığım için ona göre bakıp değerlendirirsiniz. Çünkü bir taraftan da çekim yapıyorum.
Züleyha sen KUROMİ'yi mi daha çok seviyorsun, Hello Kitty'yi mi? Dinozoru mu?
İkisini de seviyorum.
Hem Hello Kitty
Komik.
hem de KUROMİ.
Evet.
Benim dinozorum rengarenk olacak.
Benim de engel koyacak.
Çok çabuk bitirirsen sana başka bir sürprizim daha var.
Neymiş?
Bilmem. Bitirdikten sonra göreceksin.
Bana da var mı sürpriz?
Hayır, sadece Züleyha'ya var.
Sana.
<laughs>
Yok.
Sana yok.
Sana sadece aferin.
Evet.
Çok çabuk bitirirsen sana sadece aferin.
Az.
Ama Züleyha çabuk bitirirse Züleyha'ya başka sürpriz.
Ödül.
Evet ödül. Evet çok güzel hem de. Ama tabii tekrar boyama ile ilgili bir ödül.
Züleyha da zaten
Ama bu sefer boyama kalemlerine ihtiyacımız yok Züleyha.
Evet.
Boyama yapacağız. Ama boyama kalemlerine ihtiyacımız olmayacak.
Tamam, neymiş anlayacağım ben de.
Evet birazcık merak et bence.
evet.
Tamam.
Babana da tabii bitirince aferin. Ben bitirince ne olacak? Bana da mı aferin?
Sana da sürpriz.
Sürpriz mi?
Sana 200 sürpriz, babana aferin.
<laughs> Tamam olur. <laughs> Evet yüzünü de boyadım ben arkadaşlar. Şöyle kalan
Bu tokamı.
tokayı sonra boyayacağım. Şurasını boyayayım. Tokasını da sana soracağım Züleyha. Ne renk boyayayım diye.
Tamam.
Sen bana ne renk dersen. Babamızın nasıl gidiyor? Aa, babamızın çok güzel. Her renkten var.
Evet, rengarenk oldu.
Ay Züleyha sen hala şapkayı boyuyorsun. Hadi biraz daha hızlı boya.
Tamam.
Bak bizimkiler bitecek.
Bitsin. Ben yapayım. Bana yardımcı olar mısın?
Olurum ama ilk önce kendi kimi bitireyim. Ondan sonra sana yardımcı olurum. Pembe boya kimde acaba? Arkadaşlar buradaymış.
Turuncu boya bende.
Ben de moda bende.
Tamam hadi.
Sayı bunda.
Benimki bitiyor.
Hadi hızlı.
Bak ben size söyleyeyim.
Hızlı boya babacığım hadi.
Tamam, boyuyorum herkes. Be. İngiliz.
Evet. Turuncularla boyasam nasıl olur?
Al istersen benim bitti. Al turuncu.
Ayakta baba.
Ya
Baba.
Efendim.
nasıl oluyor Züleyha?
İyi.
Beğendin mi?
Evet. Bitti mi seninki?
Benim de çok az kaldı. Sonra da sana yardım ederim. Ama hadi sen devam et. Çok güzel oldu benimki de. Her renkten var.
Evet.
Evet, benimki de bitti arkadaşlar. Şimdi kamerayı babamıza devrediyoruz ve ben Züleyha'ya yardım ediyorum.
Ya anne sen kalpı yap.
Evet, kalp boyamak istiyorum ben de. Onu diyecektim sana.
Ben Allah
Sen hala şapkasını boyuyorsun. Biz boyamayı bitirdik. Züleyha hala şapkasını boyamaya çalışıyor. Konuşmaktan boyayamıyor ki. Değil mi Züleyha? Ay çok güzel oldu kalp.
yap.
Evet. Evet, çok güzel oldu. Tamam, şimdi sen kalpleri boya istersen.
Anne kapat anne.
Hı, efendim. Elimde. Bu şapkasının kulakları herhalde. Evet.
Kafası kafası.
Kafası mı?
Evet.
Tamam işte bu kafasındaki şapkası var ya. Şapkasının kulakları herhalde bu. Bilmiyorum ki.
Yani. İşi boyayacağım.
Çıkı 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 ses yapıyor Züleyha.
Evet, çok fazla bastırdığın için oluyor.
Sen altını yap bence.
Ağzını yapalım.
Evet.
Ağzını ne yapalım? Kırmızı mı yapayım?
Evet.
Ruj sürmüş gibi olsun değil mi Züleyha?
Evet.
Burnunu?
Burnunu ben yap.
Burnunu da şu renk yapayım mı?
Anne, ben yapayım.
Sarı yapın bence.
Tamam, burnunu sen yap.
Tamam.
Bu kalbi ne renk boyayalım? Güzel bir renk boyayalım. Ne renk boyayalım? Şu pembe, şu Züleyha şuradaki pembe var ya bir tane küçük. Evet, ona bak bakayım. Bak şuradaki pembe de var. Kalemliğin içindeki pembeyi de, o da çok güzel pembe. Aha, onunla boyayabilirsin.
Ben neye karar verdim biliyor musun?
Neye karar ver?
Bunun karar verdim.
Tamam, onu boya.
Çok güzel değil mi?
Evet, çok güzel rengi.
Evet. Sen hatta pembe boyamadın.
Boyamadım ben hiç pembe. Boyayayım ben de pembe. Ben de bu kalbi boyayayım mı? Aa, senin pemben daha güzel. Benim pembem hiç güzel değil.
Evet.
Baksana çok koyu rengi var. Aslında kapağında o kadar açık renk görünüyor ki.
Pembe gibi.
Evet.
Sarı gibi duruyor ama.
Sarı gibi, yeşil gibi. Oo, süper.
Ne diyorlar ona? Neon.
Evet, neon sarısı mı? Yeşil, sarısı galiba.
Anne ben de yapayım.
Muhteşem. Ben senin yerinde olsam o boyayla şu kulağını boyarım.
Ne? Ben bunu
Burnunu, evet, boya kızım.
Burnunu mu? Tamam, burnunu boya.
rengi
Evet, çok güzel oldu.
Evet.
Şey de yapabiliriz. Şuradaki toplar var ya. O topları da boyar mısın?
Ya. Tamam boyayayım.
O renge.
Neyi boyayayım? Bence
Züleyha, bu kalemleri kim dişledi? Buralarını kim yap?
ben.
Çok yaramazsın. Abin duymasın. Evet, bu lacivert. Az kaldı ve Züleyha'nın bittikten sonra sürprizini vereceğim.
Evet, sana ikimiz bu da afin.
Aferin, evet. Şu küçük kalem, ince kalemlerin de çok güzelmiş Züleyha ya.
Evet.
Yok, sadece şu küçük yeri boyayacağım.
Tamam, ben de eliyi boyayacağım.
Tamam, evet. Yüzünü boya, elleri boya ve boyamamızı bitirelim. Sürprizimize geçelim.
Evet Züleyha, az kaldı sarının bitmesine.
Evet, bitiyor.
Çok az kaldı.
Bitiyor.
Evet.
Bitiyor, bitiyor, bitiyor. Bunlar sade sade. Ne bitti işimiz?
Evet, bitti.
Bitti. Eli mi kaldı şu anda?
Evet, işte sadece bir elimiz kaldı.
Sadece eli mi kaldı? Onu hangi renk boyamak istersin?
Pembe. Evet, sonunda bitti arkadaşlar. Alkışlıyoruz Züleyha'yı.
Evet. Resmini gösterir misin Züleyha?
Evet. Böyle tut, arkadaşlarına resmini göster. Süper.
Bence çok güzel oldu.
Ben arkasında var.
Evet, tabii ki de.
<laughs>
Evet arkadaşlar, resimlerimizi gösteriyoruz. KUROMİ'yi Züleyha boyadı. KUROMİ güzel olmuş diyenler beğeni atsın. Babamızınki dinozor T-Rex. Züleyha. O güzel olmuş derseniz abone olun. Benim de Hello Kitty. O güzel olmuş derseniz yorum atın arkadaşlar. Ve sıra geldi sürprizimize.
Süper.
Ama ilk önce bu kalemleri toplasa mıydık? Şöyle kenara atalım.
Evet, bence de toplayalım.
Kenara atalım.
Toplayalım bence.
Şöyle.
Toplayalım bence.
Toplayalım mı? Tamam Züleyha toplamak.
Ben masada toplayayım.
Tamam, çık masada topla. Züleyha toplamak istiyor.
Ben bücü gibiyim.
Züleyha'nın sürprizi. Evet arkadaşlar, Züleyha'nın sürprizi sihirli boyama. Dediğim gibi kaleme ihtiyacı yok. Suyla boyayacağız. Ben hemen şimdi bunu açayım. Bir dakika.
Erkek.
Şimdi
Bu ne?
Kalemi.
Aa.
Evet. Şimdi arkadaşlar böyle görünüyor içi. Belki biliyorsunuzdur. Biz bunları boyayarak, suyla boyayarak renklendireceğiz. 10 dakika sonra tekrardan kuruyup bu hale geliyor. Şimdi ben suyunu hazırlayayım. Geleyim. Veya hemen su doldurup geliyorum.
Ben de baba bana da bunu
Şimdi böyle kalemimize su dolduruyoruz. Babamız kalemimizi kapatır mısın?
dökme.
Boyaya, boyama kalemlerine hiç ihtiyacımız yok.
Olmuyor.
Daha ıslanması gerekir, sen yap.
Devam etsen.
Sen devam et, o gelecektir.
Evet.
Evet. Gördün mü?
Devam et, devam et.
Geldim.
Zebra ve fil fare havuzda oynuyorlar. Onları renklendirip isimlerini öğrenelim.
Evet.
İsimleri varmış galiba. Biz boyamaya devam edelim ama arkadaşlarımıza veda edelim istersen, olur mu Züleyha?
Oluyor.
Evet arkadaşlar, bugünlük etkinliğimiz bu kadardı.
Evet.
Bizi sevdiyseniz bizi takip etmeyi unutmayınız. Videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.
Kendime bakmaya.
Like atmayı,
İyi.
Abone olmayı.
abone olmayı.
Lütfen bakmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.
El sallar mısın?
Züleyha boyamaktan size el sallayamıyor.
Züleyha.
Görüşürüz.